Herkese merhaba. Hepimizin birer mesleği var ama aslında hepimiz birer tüketiciyiz. Ve hemen hemen her gün A T M'lerden para çekiyoruz. Ve hayatımızda en az bir defa A T M'de bir sorun yaşıyoruz. Kartımızı A T M geri vermiyor. Yani kartımızı A T M yutuyor. Peki bu durumda A T M'de kartın iade edilmemesi durumunda tüketicilerin, yani bizlerin bankaya hemen bildirimde bulunması şart. İşte bankaya hemen bildirimde, derhal bildirimde bulunmayan bir tüketicinin yaşamış olduğu bir durum var ve bu durumla ilgili iki bin yirmi iki yılında Yargıtay Hukuk Genel Kurulu bir karar veriyor ve bu karar önemli, hepimizin bilmesi gerekiyor. Öncelikle ilk kural, eğer bankamatik kartınız veya kredi kartınız bankamatik tarafından eğer teslim edilmezse derhal bankaya bildirmekle yükümlüyüz. Çünkü Yargıtay Hukuk Genel Kurulu kararı der ki eğer derhal bankaya bildirimde bulunmazsa tüketici ve bu süre birkaç günü geçerse tüketicinin kartıyla ilgili bir işlem yapılması durumunda, yani güvenlik açısından bir sorun olması durumunda bankanın sorumluluğu yoktur. Davaya konu olayda tüketici kartını bankamatiğe kaptırdıktan sonra üç gün sonra bankaya bildirimde bulunuyor ve bildirimde bulunması neden olan, neden olan olay da aslında e, kartıyla ilgili internet üzerinden bir işlem yapılıyor, belli bir meblağ tutar çekiliyor ve bankaya paranın iadesi noktasında bir dava açıyor. Tüketici Mahkemesi, İstanbul'daki Tüketici Mahkemesi'nde bu yargılama yapılıyor ve verilen karar itirazlar doğrultusunda Yargıtay Hukuk Genel Kurulu'na kadar gidiyor. Yargıtay Hukuk Genel Kurulu'nun iki bin yirmi iki bin dört yüz elli nolu kararında bakıldığında her ne kadar bir güven kurumu olsa da banka en hafif kusurundan dahi sorumlu tutulsa da A T M cihazında yeteri önlem alınmadığında kusurlu olduğu ve doğan, zor-, doğan zarardan sorumlu tutulması gerektiği düşünülse bile somut olayda şifrenin üçüncü kişilerce ele geçirilmesinde davacı kart hamilin, yani tüketicinin ağır kusuru bulunduğundan davalı bankanın doğan zarar ile kusur arasında nedensellik bağı kesilmiştir. Bu nedenle bankanın herhangi bir ödeme yapması gerekmemektedir şeklinde bir kararı var. Yani burada Yargıtay Hukuk Genel Kurulu'ndan da anlayacağımız üzere eğer bankamatik kartını, eğer bankamatikten bir para çekerken veya kredi kartından bir ödeme yapıyoruz bankamatik aracılığıyla, kartımız iade edilmezse, bankamatikle ilgili bir sorun yaşarsak derhal bankaya bildirmekle yükümlüyüz. Aksi takdirde nedensellik bağı kesiliyor ve bankanın doğan zarardan herhangi bir sorumluluğu söz konusu olmuyor.